Bugün önemli bir gün. Bugün hayallerin gerçekleştiği gün. İlk yanıma geldiğimizde Sayın Kooperatif Başkanım, bugünü hep söylemiştiniz. Çok uğraş verdiniz. Burada bulunan ve o dönemde yönetimde bulunan herkes sizin arkanızda bugünün gerçekleşmesi için çaba gösterdiler. Ve burada yeni bir İnegöl olacak. Burası Orta Doğu'nun mobilya konusunda temin yapıldığı yer konumuna gelecek. Bugün önemli onun için. Ben inanıyorum Gaziantep'imize çok hayırlı bir proje. İleriye dönük olarak da bu gelişmelerin altında sizlerin imzası olacak.
İnanılmaz bir mücadele sonunda bugün bu temeller atılıyor. Hani bir söz var, zahmetsiz rahmet olmaz diye. Burada çok zahmet var, rahmeti de iyi olur inşallah. Emeksiz yemek olmaz derler ya. Çok emek var, yemek de olur inşallah. Kıymetli esnafımız için, yöre halkımız için.
Ama vazgeçmedik. Aziz Hoca diyor ki, nasıl Nobel aldın diyorlar. Her hoca almak istersen nasıl aldın? Üç tane şey söylüyor. Herkes uyurken ben uyanıktım diyor. Çok çalıştım. Laboratuvarda yaptığım her denemede çok başarısız oldum. Her birinden ders çıkmadım, çıkardım. Üçüncü söylediği şey çok önemli. Kaybedenler vazgeçenlerdir diyor. Biz projeye bütün kalbimizle inandık. Devlet aklıyla güvendik. Yerel gücümüzü birleştirdik. Bugüne kadar getirdik. En zor dönemi geçirdik. Bu tam bir takım ruhu oldu. Tam bir Gaziantep modeli oldu. Rabbim de zaten mübarek üç aylardayız. Şaban'ı ve e, Recep'i ve Şaban'ı mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır diyor. Rabbim işini güzel yapanı severim diyor. Gayret, kader gayrete aşıktır diyor. Siz faydalı işler yapın diyor. O kadar önemli ki. Siz faydalı işler yapın diyor. O yüzden bizim Allah, Allah'ımızın bize verdiği makamı günün sonunda duaya nasıl dönüştüreceğiz? Kozca mahallesinden çıkan bir çocuk, bir kız çocuğu bugün şehrin emini oluyor. Mucize. Vallahi mucize. Mucize. Bu bir mucize. Rabbim şuraya yazıyor. Ama bize düzen, düşen şey de alın yazısı akıl teriyle silinir diyor. Akıtmak lazım. Çok çalışmak lazım. Gayret göstermek lazım. İmanla mücadele etmek lazım. Vallahi çalışınca da Allah o yoldaki bütün engelleri kaldırıyor. Büyük bir medeniyetin bugünkü emanetçileriyiz. Oğuzeli Oğuzeli değil. Oğuzeli bir tarih. Oğuzeli bir medeniyet. Oğuzeli her şeyiyle barak. Barak demek dünyanın en güzel ovası demek. Rabbim vereceği en güzel coğrafyayı bize veriyor. Geliyorum, buradaki zeytin başka bir güzel, narı başka bir lezzetli, patlıcanı kurutması başka bir dolmaya dönüşüyor, suyu başka bir güzel. Suyu sert, insanı mert olan Oğuzeli her şeyin en iyisini hak ediyor diyor. Geçen bir on beş gün önce altmış beş projeyi açıkladık.
En çok da bu bölge ilgilendiriyor. Çünkü buranın suya ihtiyacı var. Tarım Bakanımız dedi ki başkanım, ilçeler arası su savaşları başlayacak. Küresel ısınma had safhada. Bırakın sulama suyu, içme suyu sorun. Biz Feleke'den yüz otuz kilometreden o zaman da suyu getirmemiş olsaydık, bir de deprem geçirdik. Suyumuz yoktu. Su yoksa hayat yok. Önce can suyuyla başladık. Kemal Valimin buradaki gayreti, devlet su işlerinin altyapısı. Bakanlık da biraz önce Muhittin Vekilim söyledi, Abdülhamit Bakanım ve bütün vekillerimiz hangi partiden olursa olsun büyük bir mücadeleyle bu altmış beş projeyi Strateji Başkanlığı'na girdirdi. Burada en önemli şey Barak Ovası'nın sulanmasıydı. P iki pompajın yatırım programına alınmasaydı. Sırf bunun için vallahi billahi bir defa söylemeyle olmuyor. En az on defa valim iki yıla yaklaşıyor, İbrahim Başkan'a gittik. Ama hamdolsun en önemli şey on beş Ocak akşamı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla bunun yayınlanmış olmasıydı. Burası toprak suya kavuşunca hakikaten muhteşem bir hazine var, yeşil ekonomi. Önümüz çok açık Oğuzeli. Ben buradaki potansiyeli görüyorum. Çok heyecanlanıyorum o yüzden. Önümüz çok açık. Yeşil ekonomi, akıllı ekonomi. Çünkü yeşili, teknolojiyi yeşille buluşturmamız lazım.
Pınar Hanım bana ilk geldiğinde, yani buraya geldiğinde herhalde birinci ayı filan da hayırlı olsun ziyaretine geldiklerinde benim gerçekten böyle unutmadığım ve hafızamda yer eden hayırlı olsun ziyaretlerinden biriydi. Onlar çıkarken şunu kendi kendime söyledim. Bu hanımefendi de ekibinde bu azim, bu kararlılık, bu iştiyak olduktan sonra bu iş kısa zamanda çözülür. Ve kısa zamanda inşallah biz oranın temelini atarız demiş idim. İşte
Bizlere nasip eyle ya Rabbi. Burada iş tutacak esnafımıza hayırlar, bereketler, helalinden bol kazançlar ve zekat ibadetini eda edebilmeyi nasip ve müyesser eyle ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Oğuzeli Mobilya Kent, mobilyacı esnafımıza, Oğuzeli'mize.